Merhaba arkadaşlar. Bugünkü derste size Unity'de yazı oluşturmayı göstereceğim. Eğer projenizde böyle güzel görünen hani oyunsal yazılar oluşturmak istiyorsanız bu dersi muhakkak sonuna kadar izleyin. Hemen konuya girelim. TextMesh Pro diye bir şey kullanacağız. Bunun için sahnemizde direkt sağ klik 3D Objects TextMesh Pro diyorum ve Import TMP Essentials'a bir kez tıklıyorum. Bunu bir kereye mahsus projenize ilk defa bir TextMesh Pro objesi oluştururken yapmanız gerekiyor. Direkt çarpıya basarak sonrasında çıkabilirsiniz. Bu arada şuraya bir klasör olarak aldı bu TextMesh Pro objelerini. Hani import demek bu anlama geliyor. Bunu bir kere dediğim gibi projenize aldıktan sonra bir daha yapmanıza gerek olmayacak. Gördüğünüz gibi sol tarafa text TMP diye bir yazı geldi. Ben ilk olarak kapıya bir exit diye bir yazı yazmak istiyorum. Dolayısıyla buraya bunun ismini exit TMP olarak değiştiriyorum. TMP TextMesh Pro'nun kısaltması, hani ben bu şekilde isimlendiriyorum. Objeyi seçip sağ tarafa baktığımızda, yani inspector'a baktığımızda bir width, height değerlerinin olduğunu görebilirsiniz. Ve aşağıya doğru kaydığımızda işte text input'un burada olduğunu görebilirsiniz. Eğer buraya mesela caps lock'ı açarak exit yazarsam gördüğünüz gibi artık bu yazımda bu yazımın yerine, TMP'min yerine exit text'ini görebiliyorum. Font size'ı küçülttüğümde, büyüttüğümde yazının büyüklüğünü değiştirebildiğini görebilirsiniz. Ve de bakın alignment'tan ortala diyerek yatayda ve düşeyde bu yazıyı ortalayabilirsiniz. Eğer mesela bunu biraz yukarı çekersem ve biraz da şu width'ini mesela 6 yaptım, biraz küçülttüm. Height değerinde 2 yaptım. Hani tam bu içine sığacak şekilde şimdilik. Sonradan daha da küçültebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Biraz aşağıya gelelim. Mesela rengini, vertex color'ını buradan siyah çevirebilirim. Belki hani bu ortama daha uygun gibi geldiği için. Biraz daha aşağı indiğinizde outline gibi özelliklerin olduğunu göreceksiniz. Yani yazıya bir bordür vermek istediğinizde bunu da kullanabildiğinizi göreceksiniz. Bunu birazdan yapalım. Öncelikle şunu göstermek istiyorum size. Bu fontu bayağı çirkin buluyorum ben açıkçası. Hani pek böyle oyuna uygun bir font değil bence. Dolayısıyla bir font indirelim önce projemize ve o font üzerinden outline'ları ve diğer süslemeleri verelim. Bunun için Google Fonts diye bir site var. fonts.google.com. Direkt buraya gidebilirsiniz. Hatta bakın şuradaki filters'a tıklarsanız solda çok güzel bir artık arama, bunu yeni koydular. Yani nispeten yeni koydular. Arama kısmı var. Mesela feeling'inden arayabiliyorsunuz. İşte playful'u seçtiğimde bakın daha böyle oyunsal fontlar görebilirsiniz. Benim en sevdiğim, burada kurcalayın tabii burayı. Benim sevdiğim fontlardan bir tanesi, birçok oyunumda da kullandım, Bungee diye bir font. Bungee diye aradığımda bakın tam bir oyun fontu bana sorarsanız. Biraz da ben kalın fontları severim bu arada. O yüzden de özellikle bunu seviyorum. Güncel olarak moda olan font tipi her zaman değişiyor ama bu en azından benim genelde kalın fontları <laughs> sevdiğim için kullandığım bir font. Bir kez tıkladım ve Get Font dedim bakın. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şuradaki download'a basarak bunu indirebilirim. Masa üstüne bunu indiriyorum arkadaşlar.
İndikten sonra inen RAR klasörünü veya zip klasörünü açıyorum ve içinde Bungee Regular TTF diye bir font olduğunu görebilirsiniz. Şimdi projemize gelelim. Assets'e gelelim ve burada sağ click Create Folder diyerek Fonts diye bir klasör oluşturalım. Bu klasörün içine bu fontu sürükleyip bırakabilirsiniz ve fontu projemizin içine almış olduk böylece. Fakat bu TMP'nin içinde, yani TextMesh Pro'nun içinde direkt kullanmamıza yetmiyor bu işlem. Bir de şunu yapmamız lazım. Windows'un içinden, TextMesh Pro'nun içinden Font Asset Creator diye bir pencere olduğunu göreceksiniz. Buraya bakın, bu Bungee fontunu sürükleyip buraya bırakırsanız ve Generate Font Atlas derseniz artık projenizde kullanabileceğiniz bir atlas oluşturdu. Bunu da save diyerek direkt projemin içine aynı klasöre ismini değiştirmeden kaydediyorum ve gördüğünüz gibi artık bunu TextMesh Pro ile kullanabilirim. Çarpıya basalım. Exit TMP'yi seçiyorum ve bakın bu Bungee Regular'ı şuraya atıyorum. Gördüğünüz gibi artık fontumuz değişti. Biraz font size'ı yine küçültelim. Peki bunu kapıyla beraber kullanacağız dedik. Dolayısıyla Exit TMP bu objeyi alıyorum ve kapının çocuğu yapıyorum. Bakın sürükleyerek bıraktım. Ve pozisyonunu önce bir sıfırlayayım. Rotate'e gelerek bunu kontrole basılı tutarak 90 derece çeviriyorum. Kontrol snap'le dönerken snaplemesine yarıyor. Biraz da yukarı alıyorum bakın şöyle. Ve bakın oraya o fontu koydum. Benim tavsiyem size bunu küçültüp büyüteceğiniz zaman scale'la yapmayın. Ki yani scale'ı başka şeyler için de kullanabilelim. Font size'la küçültün. Direkt zaten burada font size diye bir değer var. Bundan gördüğünüz gibi direkt küçültebiliyorsunuz. Biraz da pozisyonuyla oynayayım. Aşağı yukarı ortalıyorum. Evet, şimdi play'e basarsam kapının çocuğu olduğu için artık bu font ya da bu obje kapıyla beraber gizlenecektir. Ve açmak gerektiğinde de kapıyla beraber açılacaktır. Gidelim elmayı toplayalım ve kapı açıldığında onun da açıldığına görelim. Evet, bakın artık exit diye yazıyor gördüğünüz gibi kapımızda. Bu güzel bir bizim için özellik oldu. Oyunu durdurdum. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Mesela biraz önce konuştuğumuz gibi buna biraz mesela outline gibi özellikler, güzellikler verebilir miyiz? Evet, bakın outline özelliğine geldim ve thickness'ı arttırıyorum. Şu an siyah olduğu için kalınlaşıyormuş gibi görünüyor ama bunun rengini değiştirelim. Mesela kapıyla ilişkilendirmek adına direkt kapının aslında rengini alabiliriz, değil mi? Biraz daha kalınlaştırdım. Fakat dikkat ederseniz dışarı ve içeri doğru bir kalınlık verdiği için hafif o yazının, fontun et kalınlığından da yiyor. Dolayısıyla şurada dilate diye güzel bir özellik var. Bunu da biraz arttırırsanız bakın o et kalınlığını kompanse edecek şekilde yazıyı da biraz kalınlaştırıyor. Dilate ediyor yani gibi düşünebiliriz. Şişiriyor gibi düşünebiliriz. Biraz daha şöyle getirdim. Evet, artık Play'e bastığımda yine aynı şekilde bütün bu yapının çalıştığını göreceğim. Geldim bakın. Elmayı aldım, aldım, kaçtım. Ve evet, exit gördüğünüz gibi text burada duruyor ve artık kaçış yerimin orası olduğunu biraz daha vurgulamış oldum gördüğünüz gibi. Peki bir de düşmanlara bir Z harfi ekleyeceğiz. Yani uyuduklarını sembolize eden bir şey ekleyeceğiz demiştik. O zaman yeni bir create empty diyerek yeni boş bir obje oluşturalım. Neden create empty dedim? Çünkü TextMesh Pro'yu direkt prefab haline getirmek istemiyorum. Yani biliyorsunuz prefab'lerde önce boş bir obje, altına o prefab'i koymak istiyorum. Dolayısıyla create empty diyerek boş bir obje oluşturdum. Bunun adına Z prefab dedim. Ve pozisyonunu öncelikle sıfırladım. Biraz yukarı alacağım ki göreyim diye hani içine yazdıklarımı. Şimdi bunun altına sağ klik 3D Object Text TextMesh Pro diyebilirim. Z harfine, büyük Z harfine bakın içine text input olarak koyuyorum. Henüz ortalamadığımız için solda kalıyor. Bunları da bakın şuradan alignment'ından ortalıyorum gördüğünüz gibi. Font size'ı biraz küçültüyorum. Yine bu width ve height değerleriyle de oynayabilirim. Yine font size'ı biraz daha küçülttüm. Eğer aynı fontu, yani aynı şurada oluşturduğum asset'i, font asset'ini buraya atarsanız çalışacaktır. Fakat outline özelliğini gördüğünüz gibi bu fontta ne verdiysek, bu font asset'inde ne verdiysek oradan alıyor. Dolayısıyla ben enemy ile ilişkilendirdiğim bir şeyin mesela farklı bir outline, kırmızı bir rengi olmasını istiyorsam outline rengi, buradan bunu yapmam mümkün değil. Dolayısıyla şöyle yapalım. Bu font asset'inin adını Bungee Blue Outline olarak değiştirelim. Ve Ctrl D'ye basarak bir kopyasını oluşturalım. Ve bunun ismini Bungee Red Outline olarak değiştirelim. Böylece artık yeni textimize Red Outline'ı verebilirim. Şimdi Red Outline ya da textimizi direkt seçerek Outline değerine gelip buradaki rengi kırmızıya çekersem gördüğünüz gibi burayı değiştirebildiğimi görebilirsiniz. Belki bunu biraz daha kalın da yapmak isteyebiliriz outline'ını. Evet. Yine rengini siyah yapmak isteyeceğim. Dolayısıyla vertex color'ını yine siyah yapıyorum. Belki biraz inceltebilirim. Fazla kalın yaptım galiba. Evet. Peki biraz daha küçülteceğim. Ben hani aklımdaki, hayalimdeki uyku hani için olan Z'ler biraz daha küçük olsa daha iyi olur gibi geliyor. Evet, sanki tamamız gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi prefab'imiz hazır. Şimdi Assets'e gelip yeni bir prefabs'in içine yeni bir klasör oluşturalım. Buna text diyelim isterseniz, hani yazıları bunun içine koyacağız gibi. Z prefab'i de buraya sürükleyip bırakalım. Kendisini de sahneden sildim. Çünkü biliyorsunuz ki enemy kendi o instantiate edeceği için sahnede yaşamasına gerek yok. Şimdi enemy prefab'imize gidip enemy script'ini açıyorum. Ve yukarı kısma public transform Z prefab diye bir prefab oluşturuyorum. Start enemy'de de şöyle bir metot çağıralım. Create and animate Z prefab diyelim. Ya da create and animate Z diyelim direkt. Sanki prefab'e gerek yok gibi geldi. Alt Enter'la biliyorsunuz üzerine basarsanız generate method dediğinizde aşağıda o metodu oluşturacak bizim için ve içine gelerek şunu diyebiliriz artık. Var new z eşittir instantiate z prefab, yani z prefab'inden bir tane oluştur ve onu new z diye bir değişkenin içine at. New z dot transform dot position eşittir transform dot position artı, yani kendi yeni oluşturduğum z'nin pozisyonunu enemy'nin kendi pozisyonuna koy ama biraz da yukarı kaldır, değil mi? Çünkü kafasından yukarı çıkmasını istiyorum. Dolayısıyla artı vektör 3 nokta up, yani yukarı doğru çarpı 2 diyorum. Sanki 2 doğru olacak gibi geliyor ama göreceğiz. Beraber bakalım buna. Yani yeni bir Z harfi oluşturdu. Düşmanın kafasına doğru koydu şimdilik. Ve şimdi de şunu yapalım. New z dot do, bu arada şuradaki transform'a ihtiyacımız yok çünkü bu prefab'in tipi zaten transform'du. Dolayısıyla new z objesi transform bakın tipinde. Dolayısıyla nokta transform dememe gerek yok. Aynı şekilde aşağıda da bu şekilde devam edeceğim. New z dot do move y diyorum. Yani y'de yukarı git. Ne kadar yukarı gitsin? New z dot transform dot position dot z, yani y diyelim pardon. Yani y pozisyonunu al ve buradan bir birim yukarı git diyorum. Ne kadar zamanda gitsin? Nokta 5 f ya da 1f diyelim hadi. Çünkü yavaş hareket etmesi mantıklı bir şey olacaktır bunun sanki. Bir de hani o hareketi düşünürken lineer olması o hareketin mantıklı olacaktır. Hani böyle hızlı başlayıp yavaşlaması çok mantıklı olmayacaktır sanki. Dolayısıyla set ease diyorum. Ease dot linear diyorum. Bir önceki derste do move'a biraz daha değinmiştik. Eğer yani bu derste denk geldiyseniz seriye, bir önceki derste do tween'lere, bu animasyon için oluşturduğumuz bu do tween kodlarına daha yakından detaylı bakabilirsiniz. Peki şu an enemy başladığında bir Z prefab'i oluşturacak, kafasına koyacak ve bir birim yukarı hareket ettirecek. Bakalım nasıl görünüyor. Play'e basmadan önce projeye döndüğünüzde enemy prefab'ini seçerek tabii bu Z prefab'ini ona tanıtmamız lazım. Çünkü biz slot oluşturmuştuk hatırlarsanız Z prefab diye ama henüz tanıştırmadık bunları. Dolayısıyla hani enemy'yi seçtim. Prefabs'in içinden text'e geldim ve bu Z prefab'ini buraya tanıttım. Şimdi play'e bastığımda bütün düşmanların kafasında bir tane Z oluşmasını ve evet yukarı doğru <laughs> gördüğünüz gibi hareket etmesini bekliyorum. Süper. Tabii istediğimiz şey bunun hani sürekli olması değil mi? Tekrar tekrar doğması. Dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya sonuna yine bir önceki dersten buna daha detaylı bakabilirsiniz. Set loops diyerek -1, yani bir loop oluşturalım ve sürekli devam etsin. -1 bu anlama geliyordu. Loop type'ı da bu kez Yo, yani git gel istemiyorum. Baştan başlamasını istiyorum. Dolayısıyla restart olarak belirliyorum loop type'ı da gördüğünüz gibi. O zaman şimdi bir daha play'e basalım. Şu an hani Z'ler kafada oluşup yukarı çıkacak, sonra bir daha aynı hareketi, bir daha aynı hareketi yapacak, bir daha aynı hareketi yapacak. Yani sürekli bakın bu hareketi yapmasını bekliyorum. Şöyle bir şey daha ekleyebiliriz. Eğer bakın bu new z dot scale, local scale diyelim, eşittir vektör 3.0 dersek, yani önce sıfıra küçült onu, yani z'yi küçücük yap. Sonra yine new z dot do scale diyelim bu sefer. 1'e scale olsun, yani küçükten büyüğe doğru büyüyerek gitsin o z'ler. Yine 1 saniyede olsun. Bununla aynı senkron olsun istiyorum üstteki hareketle. Ve set, bu sefer ease koymayalım, bakalım nasıl görünecek. Set loops koyalım ama loop'u çünkü yine yapmak isteyeceğiz. -1 ve restart'ı tekrar söylüyorum. Yani aynı mantıkla bunu bu sefer küçücükten büyüğe getir, sonra bir daha küçült, bir daha büyüğe getir. Yani o hareketi komple baştan yapacak. Büyüme ve yukarı doğru çıkma hareketini. Şimdi tekrar bakalım. Evet, bakın artık büyüyor o Z'ler ve hareketi tekrar baştan yapıyor. Bir şey daha koyabiliriz sanki. O da şu olabilir. Aslında 3 tane sanki, hani genelde nedense gözümde hep böyle hani o Z'ler bir tane değil, 3 tane veya 2 tane, yani birden fazla Z orada olmasını istiyorum. Gözüm onu istiyor nedense. Yanılıyor olabilirim. Deneyelim, görelim. Güzel olursa onu tutarız. Olmazsa bu haliyle de şeker görünüyor aslında. Şimdi gelelim peki o zaman. Diyelim ki yeni bir tane yani bir create and animate daha oluşturmamız lazım aslında. Yani aynı şeyi, animasyonu bir daha yapmamız lazım. Ama bu sefer biraz daha delay ile başlamasını istiyorum. Yani biraz daha arada bir tık bekleyerek başlamasını istiyorum. Bütün bu yapıyı komple kopyalayabilirim arkadaşlar. Ve şu ikinci new z'yi new z 2 diyerek bütün bu değişkenlerin ismini 2 diyerek değiştirdim. Böylece hani bu birinci Z, bu da ikinci Z gibi düşünebiliriz. Şimdi şuradaki do move'lara sadece sonuna şunu ekleyebilirim. Set delay. Bakın bu çok güzel bir özellik. Çok işimize yarıyor. .5 saniye bekle ve öyle başla bu olaya diyebilirim. Buraya da bakın set delay. Yine .5 f bekle. Yani bir saniyede diğer Z yukarı çıkarken yarısındayken yeni bir Z oluştur ve hani bütün o animasyon tekrar loop olarak Z'ler yukarı doğru çıkmaya devam edecek. Bir daha play'e basalım bakalım. Evet, bakın bu sefer birden fazla aynı animasyon görebiliriz. Biraz küçültebilirim gibi geliyor bu arada. Z prefab'ine gelip Text Mesh Pro'ya gelip bakın şuradaki font size'ı 6 yapayım. Sanki çünkü onlar böyle birbirinin üzerine gelmeleri güzel olmadı gibi hissettim.
Evet, şimdi daha tatlı görünüyorlar sanki. Şimdi bakın, onların uyuduğunu en azından daha bariz bir şekilde belirtebiliriz. Şimdi elmayı topladığımızda tabii bu olayın artık durmasını istiyorum, değil mi? Şu Z prefab'lerin artık ölmesini istiyorum. Dolayısıyla bir de onu yapalım. Elmayı topladığımda artık bu hareketlerin, şuradaki do scale'ların ölmesini ve hatta bu oluşturduğum Z'lerin de yok olmasını istiyorum aslında. Şimdi buna tabii şöyle bir sorun var. Eğer bakın create and animate Z'nin içinden ulaşırsak, yani start'tan ulaşırsak burada bir sorun yoktu ama biz bu şeye ne zaman ulaşacağız? Şurada set trigger walk dediğimizde bu Z'lerin de ölmesini istiyoruz ya. New Z diye mesela buraya diyelim ki atıyorum destroy. Yani diyelim ki en aklımıza ilk gelen yolla yapmaya çalışalım. New Z nokta game object dedim. Hani ilk aklıma bu geliyor. New Z'yi yok et direkt. Ama gördüğünüz gibi New Z'nin altını çiziyor. New Z diye bir şey tanımıyor. Çünkü scope'lardan daha önce bahsetmiştik. Bakın bu new Z, yani yeni Z dediğimiz değişken sadece create and animate'in içinde tanımlı. Burada tanımlamışım çünkü gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu süslü parantez bittiğinde artık bu değişken başka bir şey tanımıyor bunu. Başka o scope'un dışında, o yapının dışında başka bir yerde tanınmıyor. Dolayısıyla yukarı şöyle yapabiliriz. İki tane private game object ya da transform diyelim. Private transform Z1 ve private transform Z2 desek. Yani bunlara new Z diye değil de Z1 ve Z2 olarak tanımlasak. O zaman Z1 olarak buraya giriyorum ve bunu yine kopyalayıp bütün bu yapının içine şuralara yerleştiriyorum. Aynı şekilde Z2'yi kopyalıyorum. Yeni bir değişken tanımlamak yerine diyorum ki Z2 eşittir bu olsun. Bir de şuralarda bakın new z.transform.position demişiz. Bunu da düzeltelim. Şuraya da new z diğerine Z2 koyalım. Başka bir yerde bir hata var mı bakıyorum. Yok. Ne değişti bakın? Artık bunları yukarıda tanımladığım için daha üst bir scope'ta artık bunlara bakın şuradan ulaşabilirim. Yani update'te şuradaki walk trigger'ını yaparken mesela buraya artık Z1 nokta game object diyebilirim ve bu artık bir hata almıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü yukarıda bu tanımlıydı. Dolayısıyla daha büyük bir scope'ta tanımlı. Ha, bu arada private bir değişken yaptığımızda başına alt çizgi koyuyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla burayı seçip Ctrl R R diyeyim ve bir alt çizgi koyayım. Aynı şekilde aşağıya da bir alt çizgi koyayım. Daha doğru olsun buradaki durum. Şimdi burada Z1'i yok et dediğimde Z1 yok olacak. Yani o Z'lerden biri yok olacak. Ctrl CV diyeyim. Z2'yi de yok et diyorum. Z2 de yok olacak. Fakat şöyle bir şeye dikkat edelim. Şimdi bunları yok edersek bunların üzerinde bir do tween var. Yani sürekli hareket ettirmeye çalışan onlara bir tween var. Burada bir hata alacağız. Bir alalım o hatayı, görelim ve onu düzelterek devam edelim. Yani bitirelim dersimizi.
Şimdi bakın Z'leri görüyorsunuz. Şimdi elmayı topladığımda bunların yok olmasını artık bekliyorum. Evet, yok oldu. Fakat konsola geldiğimde dediğim gibi bir hata aldım. Diyor ki ben bu Z'leri hala transform etmeye çalışıyorum. Yani yukarı doğru move etmeye çalışıyorum ama sen bunları yok ettin diyor. Dolayısıyla ulaşamıyorum diyor. Aslında bu bir sorun değil. Böyle postalayabilirsiniz oyunu. Telefonda da işte bilgisayarda da çalışacaktır. Fakat genelde burayı editörü, konsolu temiz tutmak istersiniz. Yani sonuçta siz bunu upload ettiğinizde Game Analytics'te mesela oyununuzu test ederken orada hata aldınız diye yazacak. Yani bu hataları görmek istemiyorsunuz. Dolayısıyla hani bunu doğru bir şekilde yapalım. Daha düzgün bir şekilde yapalım. Son eklemek istediğim şey şu. Z1 nokta do kill. Yani üzerinde bir do tween varsa önce öldür bunu. Ve Z2 nokta do kill. Sonra objeleri yok et dedim. Tamam. Geldim tekrar. Save ettiğime emin oluyorum. Tekrar play'e bastım. Şimdi artık o hatayı almamayı bekliyorum. Evet, Z'ler bakın uyuyor. Yine o düşmanlar aldık ve evet gitti ve hata da yok gördüğünüz gibi. Süper. Oyunun şeyi heyecanlı bu arada. Şuradan sıyrılacağım mı diye beklemesi heyecanlı. Biraz bence oyuncumuzu küçülteceğiz bu arada. Aralardan sıyrılabilmesi için şu an biraz iri bir kutu. Zaten birkaç bölüm sonra oyuncumuzun da hani karakterini değiştireceğiz. Dolayısıyla orada o işe biraz daha bakarız. Evet, umarım aydınlatıcı bir ders olmuştur. Yani bu TextMesh Pro süper bir olay. Gördüğünüz gibi çok daha şık görünen yazıları hızlıca Unity'nin içinde oluşturabiliyoruz bu sayede. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız like butonuna basarsanız seviniriz. Bu arada canlı Unity derslerimiz başladı. İlk yorumdaki linkten bu derslerimizle ilgili bilgi alabilirsiniz. Subscribe butonuyla kanalımıza yazılabilirsiniz ve bana bir kahve ısmarlamak isterseniz de destek ol butonuyla bunu yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.